Sayın Recep Tayyip Erdoğan, biz mazlum Türkmenleriz. Ben Cuma Safar Türkmen. Bugün saat dörtte Türkmenlerin Derneği Oğuz boyundan çıkar ekeni bizleri takip ettiler, bizleri öldürmek istediler, bizlere suikast yapmak istediler. Sayın Tayyip Erdoğan, biz mazlum Türkmenler Türkiye'den yardım istiyoruz, adalet istiyoruz, destek istiyoruz. Biz kendi memleketimize gidemeyen mazlumlarız. Sayın Tayyip Erdoğan, çok zamandır Türkiye'de Türkmenler memleketine gitmek için, çoluk çocuğunu görmek için, kendi evine, vatanına kavuşmak için mücadele veriyor ama diktatörler bizlere zulüm ediyor. Bugün de onun aynısı oldu. Kadıköy'deki derneğimiz, Oğuzboy Derneği'nden çıkar, çıkan zamanımızda bizleri nabelli şahıslar tarafından takip edildik. Bizlere e, bizleri öldürmek istediler. Bizlere zaten eskiden tehditler geliyordu çok çok. Şimdi bu açıktan açık oldu. Sayın Tayyip Recep Erdoğan, Türkmenlerin sesini duyunuz. birinci Ağustos'ta da konsolosun önüne protesto yaptık. Orada hem Türkmenistan'ın konsolosu tarafından gönderilen teröristler tarafından bizler çok zarar gördük. on yedinci Ekim'de hem arkadaşlarımızı konsolosun, Türkmen konsolosun teröristler tarafından dövüldü. Bugüne kadar mahkemeye verdik ama cevap yok. yirmi altıncı Kasım'da Bayram Alif diyen arkadaşımıza suikast yaptılar. Bugüne kadar cevap yok. Bugün on yedinci Aralık'ta hem bizlere suikast yapma istediler ama Allah Azze ve Celle bizleri korudu. Allah'a hamdolsun. Onun için Sayın Tayyip Recep Erdoğan, Sayın Süleyman Soylu, Sayın Hakan Fidan, buralarda bugün bize bizler öldürmek istedik insanlar Ruslardı. Rusya'nın Wagner teröristleriydi.